Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim arkadaşlar. Dizimizin muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri, en özel ve en son paylaşımları gelmeye devam ediyor. Ve bu özel görüntüleri, yepyeni kareleri Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Yepyeni setten gelen görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.